Sen de arayın konuştuğumuz için kapatamıyorum aklımda.
Evet, bunu.
Bak telefonu versene şimdi. Açın şöyle Games Eymen açın şu anda. Yayında.
Games Eymen. Ama konuşacağım Eymen.
Ha, konuş.
Tamam.
Şimdi şunu yapıyorum, bunu yapıyorum. Flamanca ne konuşuyor?
Şimdi
Bir şey de değil, Türkçe konuşuyor zaten oyun oynarken.
Ha.
hayır.
Ben içeri gireyim konuşuyorum ya.
Canım nasıl istiyor?
Nu speel ik Brawl Stars. Een spel dat je allemaal mensen kan krijgen.
İşte Games Eymen adı.
En ik heb er nog niet allemaal. Je kan hier zien, 35. En wat je moet doen is eigenlijk alle mensen krijgen. En sterkkrachten en gadgets. Ik zal het tonen, kijk. Dat is hier.
Açtın mı?
Hier zo. En dit is gadget. Daarmee kan je zo 3 keer iets gebruiken. Kijk, nu speel ik met Pam. Daar ga ik solo showdown mee spelen.
Anladın mı? Niye bak bakayım şöyle ekranı büyük görelim.
Het laag. Kijk, daar zie je Colt. Die kunnen we nu killen. Hopelijk.
Şimdi başladı mı?
Zo, we hebben hem.
Kalan savaşçı 10.
Zo. En als je deze dozen kapot maakt, kan je, kijk, boven mijn naam staat er 3. Dat is de ster.
Nasıl bitti?
Kapandı.
Nereden kapanıyor?
Kapatıyor abi.
De live.
Bir dakika oğlum.
Niye fake'miş ya?
Dur, bu maç bitsin.
Aha, hayır, niye bir tek kaldı?
Oğlum amacımız makine dur bir. Açın bakayım bir. Allah Allah, öyle bir hemen tak diye bir şey mi yaptı?
Efendim?
Dur, bitti az kalsa. Daha 3 adamlar var. Ama öldüm.
Ama net çıkıyor ha. Çok net ha.
Yok, bitiyor yani, live değil.
Ama niye bitirdi ki?
Bitti.
İnternetin şey yapamıyor.
Ha?
İnternetin yeterince hızlı değil. Çünkü bak şimdi açıyor.
O zaman şey mi? Buradan mı gönderirken kesil? Açıldı mı şimdi? Ben live'ını kapatmadım hala. Açık mı şimdi?
Hı.
Devam et bakalım.
Şimdi
Sen ne Abone oluyor mu?
ben yenmedim. Ama 3. oldum.
Ama şeyden oyundan mı abone olacağım? Nasıl olacak? Bir yerde abone olması lazım.
Böyle çıkıyoruz. Burada da görebiliyorsunuz.
Evet, ben canlı yayın meselesini Eymen'le devam edeyim.
Ben burada böyle bir şey alabiliyorsunuz gratis. Öyle böyle gidiyorsunuz.
Ay sen beni nasıl istiyorsun?
Sonra
Paşam sen beni nasıl istiyorsun?
bakalım.
Vallahi.
Tamam. Başka bir şey oynayalım.
Mi?
Kim hala?
Yeni bir adam alacağım.
Sen.
Bak ben de oynuyorum.
Şimdi Colt.
Ya bütün çocuklar ya 150 bin iyi oynayacak.
Şimdi başlıyor.
Aynı anda Semih Facebook'ta, Twitch'te falan filan da yapabilir. Senin Twitch hesabında bağlasana bir aynı anda.
Baba bunda da öyle bir şey yok.
Ha?
Bu ne?
O ne?
Şimdi ben şimdi adamlarla oynuyorum.
Pro diye bir şey.
Ha, geçen bir deneme yaptım işte.
Bence sil baba.
Hmm.
Tamam şimdi canım ben 2000 lirası. İlk yaptığımız deneme varsa bakalım.
Şimdi amacı şu, görüyorsunuz mu?
5 dakikalık video.
Bu şeyi kırmak diye
2000 kişi mi var ama? Allah Allah.
Sonra bir de
sonra yeniyorsunuz. Onu
Kaç kişi izlemiş peki?
Watching Roblox.
Kaç kişi izlemiş?
şimdi de öyle yeniyoruz şimdi.
Osman'ın kaç kişi var şimdi?
Adamları önce öldürelim.
Ben şimdi çok bilmiyorum.
Bunu da bence sil o Roblox'u.
Ya Roblox'u bırak. Çocukların kendi videolarını sil bence.
Orada seni biliyor musun?
Ben şunu şey
Onların hepsini siliyorum.
Bak şimdi ben hep ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum.
Şu an oynuyor musun değil mi bunda? Demek ki benim internete
Herkesin kendi süper kartı var. Şurada görüyorsunuz mu?
Donun de
Ay. Ölüm.
Emre, okay, je bent nu live daar.
Ik ben nog steeds live. Hadi, hadi, hadi.
Burada kendi ekranını gösterebilir mi ki acaba oyunda?
Hı?
Burada kendisini gösterebilir mi ki? Telefonda oynarken kendisini gösterebiliyor mu ki?
Hmm.
Tabii şu acayip İngilizce. Ben çok bilmiyorum neresinde ne olduğunu da. Ama nasıl şey kaliteli değil mi? Yani çok şey değil yani.
Hmm.
Bak şimdi
Donma yapmıyor yani.
ben şu sarı şeyi
İki kişi bakıyor. Arkaya mı bakıyor?
Bakayım.
Ben bir
böyle
Şurada.
bir dakika kaç kişi bakıyor live görebilir miyim? Ali diye birisi gelmiş lan.
böyle kaç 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 öldüren. Aa, şimdi öldüm arkadaşlarım, şimdi oynamalı. Şu sarı şey burada tutuyorum şimdi. O süper kart. Bak yapayım. O zaman böyle hemen çok hemen hit yapabiliyorum. Kırın kırın kırın.
Ali diye birisi girdi.
Ali
Evet.
Ne var cam yapıyorsan ne yapacak?
Yok yani şu anda gözüküyor mu? Kaç kişi gözüktüğünü orada?
Şimdi star speler şeyim.
Altta sağında solunda yazıyor mu?
Yazıyor.
O ne demek?
Live kaç kişi gözüküyor orada?
En iyi oynadım diye.
Bakacağım bakalım.
Ben de çok iyi oynayamıyorum.
Bir kişi bakıyor.
Hı?
Bir kişi bak.
Abi mi bakıyor o zaman?
Ne ben kapattıydım.
Hı?
Çabuk bakıyor.
Öyle mi?
Sen bakıyorsun.
Böyle.
3 kişi bakıyor yani şu anda.
Bilmiyorum, bence o çıktı. O Ali geldi bence.
Ne 3 kişi izliyor.
Ben de bir kişi diyor.
Bir kişi
Ja, niedrig.
Şimdi adamlar var burada.
Nereden görüyoruz?
Kendi de değil mi o?
Nereden görüyoruz 3 kişi görüyor?
Kaçın kaçın kaçın.
Hı. Şöyle bir şey varsa ki böyle gözüküyor.
Hı.
Böyle yerlere girdiği zaman senin adını bulur diyor.
Nasıl yaptın ki ismini?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Sen mi?
Yok yok yani aklımda da vardı bilmem ne yapılı, cukulu, bakulu diye o tip şeyler var.
Pink ya, pink ya.
Bilmiyorum. It's so hard.
Hadi yüzme hareketi yapalım seninle.
Dat je tenminste beetje.
Hiç kimse böyle sallanmamıştır. Değil mi?
Çünkü ben bakıyorum.
Şimdi oynuyorum.
Dedeleri
Böyle yaparsan şey demek arkadaş olalım.
Anne, sallandın mı sen? Ben sallandım böyle.
Arkadaş olalım diyorum. Şuna. Arkadaş olalım diyorum. Öldüm. Niye bak şu dranklar.
Ha, telefon çekmiyor telefonu. Telefon
Onlar sana daha iyi şey veriyor.
çekmiyor.
Sen
Çiçekleri yüzüne.
Çiçekten yıkayamıyor bazen.
Şimdi
Hı.
tam değil.
Sen ne yapıyorsun paşa bugün?
Betona ne diyorsun betona?
Hı?
<clears throat> Betona ne diyorsun?
Ara. Bu bak bunların bana sesi vermiyor.
Ben Pam'ı alacağım.
Öteki 360 adamı bir yerde
Ben
Ne
Diyorum ki arkadaşım hepsini bana kamyon tutup gönderebilir misin?
burada iyi.
360 lira değil sana 500 lira.
Hayır aşkım sen kendi kamyonu de ki ben ucuz kamyonu Nurettin'e diyorum Nurettin böyle bir kamyon tutmam lazım. Bir bilgin var mı de. Ya da değil ki bak Volkan ara Volkan bana söyledi.
Şimdi herkesi öldürmeliyiz.
Hani senin tanıdığın olabilir mi?
Şimdi top oynuyoruz. Futbol.
E var sana da işte yaparsın. Niye adama söyledi? Adam 500 verirse 350'ye verecek sana.
Hani 25 kilometre, 25 kilometre geldi.
E tamam bir sor işte. E bir sor.
Şimdi bir gol attık.
E sen ne yapacaksın şimdi taşıyacaksın yani.
Hı?
Adam niye kendisi yapsın onu?
İki gol atsak o yeter.
Peki kapının şey içinde değil.
O zaman yendik.
Onu oraya adam niye yapsın onu kendisi?
Oyun yendik diyor.
Hayır 600'e yaparım de 100 lira Şimdi yani ne bileyim. Bilgi de yani.
Şimdi ben süper kartımı koyarsam herkes lev yapacak. Hadi Poco, evet yendik.
Gitmiş olsa oraya da beton istiyormuş. O betonları oraya yerleştirecek arkadaşlar tek tek yani. Bir tane daha şey olacak. Kuracak dökecek belki yaparken yani.
Böyle ve şimdi burada görüyorsunuz şurada bir doz aldık. Onu alırsak bir şey çıksın içinden. Yok, bir şey çıkmadı.
Öyle konuşmayacağım. Daha çok şey konuşacağım böyle. Komik bir şey. Aha işte öldürdüm seni, yakaladım. Sen kaçtın, kaçma lan gel buraya falan. O tip şeyler.
Aynı at kafadaki gibi.
Bilgi vermek için değil. Oyun içerisinde onu yakalamayı, kaçmayı, ne bileyim, o tip şeyler.
Şimdi tamam. Şimdi bak bu Pam'e da level 1 2 yapıyorum hemen. Şimdi 2 oldu. Şimdi biraz oynayayım.
Sen de gelsene sen bir daha buraya. Sen de başka oyun oyna.
O da kimse yanında.
Sonra bak şimdi oynuyoruz oynuyoruz.
Ne yapayım, ben de onları biliyorum.
Adam var mı burada, öldürelim. Hala la la la. Saldırın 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 saldırın. Ve sen gel şuraya bebek.
Neyse, sen de git başka oyuna falan bakayım.
Yendik yendik yendik. Alın.
Al hadi bugün burası
Alalım şunu bakalım bakalım. Aha bak şurada iyi.
Akşam
Bunlar iyi.
Bugün 3 tane işi bitirmem lazım. Bugün Perşembe değil mi lan? Ben nöbete devam ediyorum değil mi?
yarın var ama değil mi?
Yarın sabah saat 10'da.
Elimin bak adamın üstün ay adı ay şurada 5 yazıyor ya, bilmiyorum gördüğünüz diye. Şimdi 7 böyle.
Peki.
O demek sen o kadar kraksın var. O kadar güçlüsün. Bak ben şunu alacağım şimdi.
Onu yapıştıracaktım peki.
Böyle geç şuraya sen. Ve kaçmadı. Bunu da gene alayım böyle.
Tamam yalan çıkıyor çıkıyor.
Gene daha büyük oldum. O iyi. Şimdi yendik. Kutusu evet. Böyle. Başka bir şey oynayalım mı Pemle? Bir bakalım. Bakalım bakalım bakalım. Burada. Şimdi ben Edelstein'e oynuyorum. Ay gel şuraya gel şuraya. Arkadaşımız oynamıyor. Kaç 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 kaç. Böyle böyle. Sonra şuradan savaşın.
Şimdi adamları öldürüp hadi hadi hadi. Bak şimdi bir hep can alıyoruz ve bunun şey, aa gitti benimki. Alayım. Bunu öldüreyim. Koy koy koy, öldü. Bu yer bizim olarsa o zaman biz yendik. Bu yer bizim olsun. Hadi hadi hadi. Şimdi 10 tane var. Ben burada kaçacağım. Onlar oynayacak şimdi bana. Benim için. Şimdi ben ölmek yokum. Böyle 3, 2, 1 yendik. Şimdi ben star spelerim. O demek sen en iyi oynadın. Ve tamam. Bu iyi. Ben burada bir şeyler almak istiyorum ama almak yokum. Şimdi buna giyelim böyle. Şimdi başka adamın şeylerini aldım.
Ellerini şeyde açtım En altı açtı.
O aslında iyi değil.
Açtım.
Şunu da alayım. Aa, bu benim şeylerimi aldı. Kaç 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 kaç. Şimdi canım çok az. Herkes beni öldürüyor. Kaç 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 kaç.
Peki milkshake'in neyi azdı senin? Senin az tadın daha farklı.
Sütü azdı. Bir de daha fazla şey çilek koysaydın.
Daha fazla çilek yani. Ben biraz daha fazla bal mı olsaydı dedim.
Yok, ballı şey bir ayakkabı olurdu.
Böyle.
Fazla bal olur da.
Hı?
Ya.
Mesela aslında şey, bal bir tadını vardı.
Böyle. Bak şuradaki şey.
Ben biraz da farklı bir gerçekten.
Buradaki. O milkshake. Onunla da hemen oluyor. Sonra da adamlar senden korkuyor.
Hemen kaçıyor senden. Bak orada bir tane daha var. Onun derdini alacağım. Böyle bir bakayım. Ha bak orada. O Rosa. Rosa güçlü. Yanıma gel. Yendim.
Abi niemand weet toch wie Banksy is? Banksy.
Şimdi bak rank up oldum. Şimdi rank 8 oldum.
Hoe dat eruit ziet?
O iyi. Kötü hiç değil.
Ja, niemand weet dat.
İşte oynuyoruz, oynuyoruz, oynuyoruz. Bekle, bekle, bekle. Ve benim adım Eymen.
İsmini verme.
Niye?
Lütfen.
Oğlum bu acı demiyor. Tamam kapat.
Şey hemen getir paşam. Deneme yaptık. Zaman zaman bunu yaparız. Tamam. Senin kanalından böyle.
Ama bunu sildir şimdi. Sildirebilir miyim?
Ha?
Geliyor.
Ha, sildir oradan şimdi bunu. Ama güzel yaptın hemen. Anne biraz daha sesini yaparak.
Şimdi işte buradan nasıl çıkacağız? Semra beni görüyor mu şimdi? Semra.
Bilmiyorum.
Kamerayı da açtım.
Hemen güzel oturdu.
Tamam
Baksana bir.
Tamam tamam. Siz daha live'siniz.
Baba
Evet gözüküyor.
Hani nerede gözüküyor? Hani ben neredeyim?
O evet şimdi.
Ha, ta orada kenarda değil mi?
Buranın bir işi var. Şimdi değil.
Eymen. Bak kendini de görebiliyorsun oyun oynarken kamerada.
Şimdi kendimi söylüyorum.
Evet, canlı yayına koyabiliyor. <laughs> Dur bakayım.
Ya.
Yapabiliyoruz. Dur, tamam dur.
Oynayacağım. Ha.
Şimdi oynamanın sırası değildi. Şimdi buradan çıkmaya çalışıyorum.
Bye bye.
Ben nasıl çıkacağım onu bilmiyorum.
Olmaz öyle öyle çık.
Ya sürüyorlar.
Lijkt wel af. Ja, blauw.
Hı.
Beetje blauw.
Oğlum oyunu nasıl? Oyunu bitireyim bir.
Ha be.
Ja, ongelooflijk.
Bana fiyatını biliyor da.
Hmm.
Hmm.
Takıldı ki. Dur, daha iki bir adam var.